Merhaba arkadaşlar, Gizem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kumpir yapacağız. Malzemelerimi saymaya başlıyorum. Orta boy 10 tane patateslerimi kabuklarını soydum ve haşladım. Patates ezeceğiyle güzelce eziyorum. Sizlerin yoksa başka bir şekilde de ezebilirsiniz. Videomuz uzun olmasın diye hızlı bir şekilde ezdim. Bir kase rendelenmiş kaşarımı ilave ediyorum ve biraz da tuz ilave edin arkadaşlar. Güzelce yediriyorum. Kaşarı neden koyuyorum? Borcama döktüğümde güzelce kalksın diye yapışıyor bu şekilde sıcağıyla. Sıcak sıcak dökün. Sakın ha patatesi bir kenara koyup soğutmayın. Sıcak sıcak kaşarını koyun, karıştırın. Borcama servis yaparsınız. Borcamımı biraz ıslattım. Patateslerimi güzelce eşit bir şekilde yayacağım. Bir kasede mısırımı ilave ediyorum. Arzuya göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Biraz pembeleştikten sonra çıkartıyorum. Eşit bir şekilde bir kase kadar kaşar rendelemiştim. Onu üzerine serpiyorum. Ve kumpirim hazır. Şimdiden deneyenlere afiyet şifa olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.